Kanalımdan herkese selamlar. Bugün iki farklı şekilde fasulye buzlukta nasıl saklanır onu göstermeye çalışacağım. İlk olarak fasulyenin baş kısımlarını kesiyoruz. Ben fasulyeyi kırmak yerine bu şekilde bıçakla 5-6 tanesini veya daha fazlasını bu şekilde doğrayarak kolayca kesiyorum ve hazırlıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra domateslerimi kabuklarını soyuyorum ve orta kısmındaki görünen beyaz kısmını da çıkarıyorum. Tüm domatesleri bu şekilde hazırladım. Şimdi doğrama işlemine geçebilirim. Domatesleri olabildiğince küçük doğradıktan sonra ocağıma alacağım. Büyük bir tencereye önce doğradığım domatesleri ekliyorum. Daha sonra da doğrayıp yıkamış olduğum yeşil fasulyelerimi üzerine ekliyorum ve tencereyi ocağa alacağım. Ocağımın altını kısıyorum ve birazcık da sıvı yağ eklemesi yapıyorum. Ağzını da kapattıktan sonra kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Diğer tencereme de fasulyeleri koydum ve üzerine su ekledim. Bu şekilde haşlamasını sağlayacağım. Rengi döndükten sonra ocaktan alacağım. Bir tarafta domatesli fasulyelerim, diğer tarafta da sadece fasulye ve su ile koymuş olduğum tencerem kaynıyor. Arada sırada ocağın altını kontrol edelim ve karıştıralım sürekli olarak tencereyi dibine tutmasın. Evet, fasulyelerin rengi tamamen döndükten sonra haşlanan fasulyeleri ve domatesli fasulyemizi de ocaktan alabiliriz. Eğer fasulyeniz sert bir yapıya sahipse, geç pişen bir yapıya sahipse biraz daha fazla pişirebilirsiniz. Bu şekilde buzluktan çıkardığınızda pişirmeniz daha kısa sürecektir. Haşlamış olduğum fasulyelerimi aldım ve bir süzgeç yardımıyla suyunu süzdürüp üzerine soğuk su tutuyorum. Fasulyelerimi bu arada tuz eklemesi yapıyorum. Diğer fasulyelerim de rengi tamamen dönüp hafif piştikten sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Evet, fasulyelerimi büyük bir siniye aldım ki soğusun. Diğerleri de suyunu süzdürdü. Şimdi poşetleme aşamasını geçebiliriz. Buzdolabı poşetinin içerisine dolduruyorum. Ve havasını aldıktan sonra güzelce kapatıyorum.
Haşlayıp soğuttuğum fasulyelerimi de aynı şekilde yine buzluk poşetine dolduruyorum. Eğer buzluk poşetiniz ince ise 2 tane poşeti koyarsanız bu şekilde buzluk kokusu olmaz dolabınızdan. Videomu ve tarifimi beğendiyseniz bana destek olmak için ücretsiz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Fasulyelerin tamamını bu şekilde poşetleyerek buzluğa atabilirsiniz sizler de. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun.